Dünya küçülüyor, Türkiye büyüyor. Global ekonominin dengeleri yeniden kuruluyor. Türkiye, bölgesinde bir baş aktör olarak öne çıkıyor. Malatya ve Malatyalı iş adamları bu dönemde ağırlığını her geçen gün daha çok hissettiriyor. Ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yüzü aşkın Malatyalı iş adamının öncülüğünde kurulan MİAD, on dördüncü yılını kutlamaya hazırlanıyor. Kısa adı MİAD olan Malatyalı İş Adamları Derneği, aynı değerleri paylaşan iş adamlarının global işbirliği platformudur. Üye iş adamları arasında samimi ve sonuç odaklı işbirliklerini teşvik edecek etkinlik ve organizasyonlara imza atmak. İ S O, İ T O, İTKİB, MÜSİAD, TUSKON, ASKON ve İŞKUR gibi ulusal kuruluşlarla üyeler arası bilgi birikimi ve fikir paylaşımında bulunarak yeni iş fırsatlarının kapısını aralamak. İş, ekonomi ve siyaset dünyasına yön veren isimlerin katılımı ile gerçekleştirilen seminer ve toplantılarla üye iş adamlarını global ekonominin geleceğine hazırlamak. Sosyal sorunları gündeme alan toplantılarda, yerel ve bölgesel sorunlara çözüm getiren fikirlerle projeler geliştirmek ve uygulamak. Sadece yerel ölçekte değil, ulusal ve uluslararası ölçekte de geniş etki alanına sahip lobi kabiliyeti yüksek bir sivil toplum kuruluşu olarak bilinirliğini arttırmak. MİAD, kurulduğu günden bu yana işte bu amaçlar doğrultusunda durmaksızın çalışıyor. Her dönem belirlediği bir konsept etrafında şekillenen çalışmalarıyla başarılı projelere imza atıyor. Düzenli aralıklarla toplanan MİAD Yönetim Kurulu, aynı disiplini paylaşan MİAD Yüksek İstişare Kurulu, Genç MİAD Grubu ve MİAD Kadınlar Kolu ile birlikte kurumsal hedeflere kararlılıkla yürüyor. MİAD bu hedefleri gerçekleştirmek için yürüttüğü kırkı aşkın faaliyetleri altı stratejik ana başlık altında topluyor. Etki alanı oluşturmak, Kurumsal kimliği geliştirmek, iletişim ve işbirliğini arttırmak, çözüm odaklı çalışmak, proje odaklı fayda üretmek, üyelerin iş adamı profilini geliştirmek. Bu çalışmaların meyvesini sadece MİAD üyesi iş adamlarımız toplamakla kalmıyor. Sosyal sorumluluğun eseri olarak ortaya konan her proje, hayata geçtiği bölgede katma değeri yüksek bir değişimi başlatıyor. İşte değişime öncülük eden projelerden bazıları. MİAD Sevgi Evleri. Malatya'da kimsesiz çocuklara yaşanabilir bir ortam sunmak için tahsis edilen on altı villa. Spor sahaları, oyun alanları ve amfiteyatro gibi sosyal tesisleriyle umut vadeden dört dörtlük bir yaşam alanı. Kimsesiz çocukların kalbini, devlet büyüklerinin ise takdirini kazandı MİAD Sevgi Evleri. Örnek gösterilen başarılı bir sosyal sorumluluk projesi olarak birçok benzer girişime de ilham oldu. MİAD Konuk Evi. Malatya Turgut Özal Tıp Merkezi'nde yatarak tedavi gören hastaların yakınları, barınma ve konaklama ihtiyaçlarını sağlıklı olarak gideremiyordu. MİAD Konuk Evi bu eksikliği gidermek için hayata geçirildi. yüz sekiz yataklı modern bir konaklama tesisi olarak MİAD üyelerinin girişim ve destekleriyle inşa edildi. MİAD, Malatya ve çevresinin gelişimine hizmet edecek araştırma ve planlama çalışmalarının yanı sıra, destek ve teşviklerle bölgesel rekabet gücünü arttıracak projelere de ortak oluyor. Malatya İnönü Üniversitesi bünyesinde MİAD'ın kurucu ortaklığıyla şekillenen Malatya Teknokent Projesi bunun en güzel örneklerinden biri. Üniversite sanayi işbirliğinin öneminden yola çıkan bu proje, yazılımdan tıbbi teknolojilere, nanoteknolojiden yenilenebilir elektrik kaynaklarına kadar birçok alanda yatırım ve teknoloji transferi olanakları sunuyor. Yenilikçi Ar-Ge çalışmalarından faydalanan işletmelerin sayısını arttırarak ülkemizin rekabet gücüne güç katmayı hedefliyor. Ve Malatya Eğitim Bursu Projesi. Üniversite öğrenimine hak kazanan her Malatyalı gencin bu eğitimini maddi kaygılardan uzak tamamlayabilmesi için bir fonumuz olsun. Ve bu fon en şeffaf ve güvenilir şekilde denetlenebilecek bir sistemle hak sahiplerine dağıtılabilsin. Malatya Eğitim Bursu işte bu düşünceyle Malatya Valiliği ile eşgüdüm içerisinde hayata geçirilen ve geleceğe ışık tutan diğer bir önemli proje. Bu projelerin hayata geçirilmesi için bugüne kadar emek vermiş olan MİAD Yönetim Kurulu'na başta olmak üzere MİAD Yüksek İstişare Kurulu'na, Genç MİAD ve MİAD Kadınlar Kurulu ile Başkanlık Koordinasyon Kurulu'na, Malatya ve Malatyalı iş adamları adına hepinize teşekkürler.
Ve MİAD'ı MİAD yapan siz değerli üyeler. Malatya'dan yola çıkarak Türkiye ekonomisinin lokomotifi olmayı başaran değerli markalar, KOBİ'ler ve girişimciler. Sizler katıldığınız ilk günden itibaren MİAD üyesi olmanın ayrıcalıklarını yaşıyor ve yaşatıyorsunuz. Birbirinizden aldığınız gücü yine birbiriniz için, Malatya için ve tüm Türkiye için kazanca dönüştürüyorsunuz. Teşekkürün ve alkışın en büyüğünü siz hak ediyorsunuz. MİAD, güç birliğimizin adresi.